Merhaba arkadaşlar. Bugün üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları konusunu işleyeceğiz. Ufak bir kısım. Sonra doğrunun eğimine geçeceğiz. Zaten burada az bir yer kalmıştı. Arkadaşlar bana bir üçgen verdi. Üçgenin kenar köşe noktalarının koordinatlarını da verdi. A, B, C olarak. Benden ne istiyor? Ağırlık merkezinin koordinatlarını istiyor. Çok kolay bir formülümüz var. Bütün A, B, C noktalarını x'lerini topluyorum. 3'e bölüyorum. Ağırlık merkezimizin x'ini buluyorum. Yine köşe noktalarımızın y'lerini toplayıp 3'e bölüyorum. Ağırlık merkezimizin y'sini bulmuş oluyorum. Örneğin demiş A eksi 2'ye 5, B 4'e 7 ve C 1'e 0 noktaları olan ABC üçgeninin ağırlık merkezini bulalım. Ne yapacağım? X'leri toplayacağım. 3'e böleceğim. Eksi 2 artı 4 artı 1'i 3'e bölüyorum. Y'leri de aynı şekilde 5 artı 7 0 3'e bölüyorum. Ne bulmuşuz buradan? 1'e 4 noktası olarak ağırlık merkezimizin koordinatlarını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Basit bir formül bildiğimiz takdirde çok basitçe, rahatça yapabileceğimiz bir şey. Yine buna da çok önemli. ABCD paralel kenarının köşegenleri O noktasında kesişmektedir. Yani şurada köşegenlerim kesişiyor. O noktası AC ve BD köşegenlerinin orta noktası olduğundan, yani şununla şu eşit, bununla bu eşit arkadaşlar. Ne yapacağım? X1 artı x3, yani şununla şunu toplayıp 2'ye bölünce, aynı şekilde y1 ile y3'ü de toplayıp 2'ye bölünce y'leri, x'leri toplayıp 2'ye bölünce de x'leri buluyoruz. Tabi burada bir de ne var? Şurası aynı noktadan bahsettiğim için şu O noktası orta noktası. Aynı şekilde x2 ile x4'ü toplayıp 2'ye böldüğümde yine x'i buluyorum. Buradan diyor ki bize x1 artı x3, yani karşılıklı mı diyeyim? Karşılıklı noktaların köşelerin x'lerinin toplamıyla x'lerinin toplamları birbirine eşit ve y'lerinin toplamları da birbirine eşit. Aynı şeyi yapıyorum. Bakın çapraz x2 ile x4'ü topla 2'ye böl. X1 ile x3'ü topla 2'ye böl, birbirine eşit. Buradan x1 artı x3 eşittir x2 artı x4'e. Aynı şeyleri y için de yaptığımızda y1 artı y3 eşittir y2 artı y4 olarak buluyoruz. Yani bana bir paralel kenar verdiğinde bu kuralları uygulayabilirim. Örneğimize bakalım. Yine bir paralel kenar vermiş bize. C noktasını, D noktasının koordinatlarını vermiş. A noktasının apsisi A. Zaten ordinatı 0 çünkü x ekseni üzerinde. Yani burası benim A dediğim nokta A'ya 0 noktası. B dediğim noktada 4'e 0 noktası arkadaşlar. Bunları biz görebiliriz.
A artı B toplamını soruyor. Yine bunlar bir paralel kenar olduğu için ne yapacağım? Şu B'nin koordinatlarıyla D'nin koordinatları arasındaki işlemi yapıyorum. B'nin x'i 4, D'nin x'i 3 bölü 2 dedim. Eşittir. Şimdi A ve C'nin koordinatlarındaki x'lerle işlemi yapacağım. A'nın koordinatı A'nın x'i A, C'nin x'i 5 bölü 2. 2'ler gitti. 4 artı 3 yani 7 eşittir A artı 5'e. Artı 5'i karşıya attım. Eksi 5. Buradan da A'yı ne olarak bulurum? Artı 2 olarak bulurum. A'yı 2 olarak buldum. Şimdi B dediğimizde Y'de olduğu için Y'ler üzerinden işlem yapayım. Yine B ve D köşelerinin Y'lerini toplayayım. 0 artı 0 artı ne yapacağım? 5 bölü 2. 0 artı 5 bölü 2 eşittir. Neye? A'nın Y'sine. A'nın Y'si 0. C'nin Y'si de B bölü 2'ye. Yine 2'ler gitti. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? 5 eşittir B'ye. B'yi de buradan bulduk. Bana A artı B'yi sormuştu. A artı B eşittir 2 artı 5'ten 7 olarak bulurum. Böyle bildiğimiz takdirde çok kolayca çözebileceğimiz sorular. Kuralları iyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bana bir üçgen verdi. Köşe noktalarının koordinatlarını da verdi ve bu üçgenin alanını soruyor. Ne yapacağım? A'nın koordinatlarını yazdım, B'nin koordinatlarını yazdım, C'nin koordinatlarını yazdım. Tekrar A'nın koordinatlarını yazıyorum. X1, Y1, X2, Y2, X3, Y3, sonra tekrar X1, Y1. Ne yapacağız? Burada çapraz bir çarpım yapıyoruz. Turuncu renkle. Şöyle ben de kırmızıyla yapayım. X1 ile Y2'yi, X2 ile Y3'ü, X3 ile de Y1'i çarptım. Bunları çarptım. Topluyorum. Buna ne demiş? L. Sonra ne yapıyor? Y1 ile X2'yi, Y2 ile X3'ü, Y3 ile X1'i çarpıyor. Bunları da topladı. K olarak buldum. Alan ABC. Bu üçgenin alanı K'dan L'yi çıkartıyorum. Pozitif bir sayı çıkıyorsa sıkıntı yok. L veya L'den K'yı çıkartıyorum ama bunların mutlak değerini alıyorum arkadaşlar. Yani aralarındaki fark demek istiyor. Bunu ikiye böldüğümde bu üçgenin alanını çok rahatlıkla bulmuş oluyorum. Evet, buraya baktık. Köşelerinin koordinatları A, B ve 0'a 3 olan, burası da C noktası.
ABC üçgenin alanı kaç birimdir? Ne yapacaktık? Koordinatları yazıyorum. Eksi 1'e 2, 2'ye 0, 0'a 3, tekrar eksi 1'e 2. Şöyle yapalım. Eksi 1 ile 0'ı çarptım. Ne olur? 0. 2 ile 3'ü çarptım. Ne oldu? 6. 0 ile 2'yi çarptım. 0. Topladım burayı. Ne geldi buradan? 6 geldi. Şimdi şuradan bakalım. 2 ile 2'yi topladım. Çarptım pardon. 4. 0 ile 0'ı çarptım. 0. 3 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 3. Burayı topladığımda ne gelir? 4 eksi 3'ten 1. Ne yapacağım? Bunların farkının yarısı olacak. Kim? Alan A, B, C. 6 eksi 1'in yarısı. Buradan da 5 bölü 2 olarak bulunur arkadaşlar. Çok rahatlıkla bulmuş olduk. Şimdi buradan arkadaşlar bir sonraki konumuza geçiyoruz. Buradaki sorularımız bitti. Tabii ki siz buradaki kazanım alıştırma testlerini muhakkak muhakkak yapıyorsunuz. Şimdi geldik bir doğrunun eğim açısı ve eğimi. Analitik düzlemde bir doğrunun OX ekseni ile, yani x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açıya <clears throat> doğrunun eğim açısı denir. Ve bu açının tanjantına da doğrunun eğimi denir aslında. Doğrunun eğimi denir. Bir doğrunun eğim açısı alfa olduğundan bu doğrunun eğimini biz tanjant alfadır diyoruz. <clears throat> Şimdi buraya bakıyorum. İki tane koordinat düzleminde çizilmiş doğrular var. İki farklı yönde daha doğrusu. Biri bu tarafa doğru, sağa doğru yatık, biri sola doğru yatık. Arkadaşlar benim eğer açım, şurada bakıyorum, bakın burası x, x doğrusu. Bu doğruyla yaptığı açı nedir? Şurası alfa. Şu alfa eğer dar açıysa, yani 0 ile 90 derece arasında ise benim tanjant alfam veya benim eğimim sıfırdan büyüktür, pozitiftir. Aynı şekilde şurası yine x ekseni. Bakın x ekseniyle yaptığı açıya bakıyorum. Şurası. Şurası aynı şeyleri çizmiş zaten. Bu alfa 90 ile 180 derece arasındaysa, yani bizim geniş açı ise bu açımız, tanjant alfanın değeri ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. Yani eğimim negatif olarak Karşıma çıkacak. Yani arkadaşlar burada sağa yatık, sola yatık, dar açı, geniş açı bunları bilmemiz gerekiyor. Yatay doğruların eğim açısı 0 olduğundan eğimleri de tanjant 0'dır. Yani buranın x ekseniyle yaptığı bir açı var mı? Yok. O zaman 0 derecedir. Tanjant 0 neye eşitti arkadaşlar? 0 eşitti. Tabii ki trigonometrik bilgilerimizi de kullanıyoruz. Düşey doğruların eğim açısı 90 derecedir. Evet bakın şu doğrunun x ekseniyle yaptığı açı 90 derece. Şurada da göstermiş. Peki tanjant 90 neye eşitti? Tanımsızdı. Düşey doğruların eğimi tanımsızdır arkadaşlar. Bu yüzden. <clears throat> Yani burada tanjantı kullanacağız. Şekildeki D doğrusunun eğimini bulalım. Bana zaten açıyı vermiş. Bakın x ekseniyle yaptığı açıyı vermiş bana. 45 derece. Bunun eğimi nedir? Tanjant 45. Peki tanjant 45 neye eşitti arkadaşlar? Şöyle bir hatırlatalım. Tanjant 45 sin 45 bölü cos 45'ti. Sin 45 kök 2 bölü 2 idi. Cos 45 kök 2 bölü 2 idi. Buradan da hepsi sadeleşince geriye ne kalır? 1. Yani tanjant 45 1'dir. Bu D doğrusunun eğimi nedir? 1'dir. Eğime eşittir yani burası. Eğimi de genelde M harfiyle gösteririz arkadaşlar. Evet buraya bakıyorum. Şekildeki D doğrusunun eğimini bulalım demiş. Yine x eksenim şurası. Bu doğrunun x ekseniyle yaptığı açıya bakıyorum. 120 derece. O zaman tanjant 120'yi mi bulmam gerekiyor? Evet. Peki 120 geniş açı demek ki bunun eğimi negatif. Ama ben zaten tanjant 120'yi bulmayı biliyorum. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Ya 90'dan işte ekliyorduk veya 180'den çıkartıyorduk. Burasının 180 eksi 60 olarak yazsam ben. Tanjant 60 olarak yazacağım. İsim değiştirmeyecek. 180'de isim değiştirmiyorduk. Bunları bir önceki derslerimizde, trigonometri derslerimizde öğrendik. Tanjant 60 oluyor. İşaretine bakmam gerekiyor. 120 geniş açı olduğu için işareti eksi olacak. Yani ben eksi tanjant 60 arıyorum. Peki tanjant 60 neydi? Sin 60 bölü cos 60. Sin 60 neydi? Kök 3 bölü 2 idi. Cos 60 da 1 bölü 2 idi. Şu ikiler gitti. Geriye ne kaldı? Eksi kök 3 kaldı. Bu da kim? Tanjant 60. Tabii ki bu benim doğrumun eğimi olmuş oldu arkadaşlar. Tanjanttan yapıyoruz. <clears throat> Geldik buraya. Şekildeki D doğrusunun eğimini bulalım diyor. Bakıyorum x ekseniyle yaptığı açı. Zaten bana veriyor arkadaşlar. Bakın. X ekseniyle yaptığı açı ne? 150 derece. 150 derecenin tanjantını alacağım. Eğim eşittir tanjant 150. Yine 180'den ne yapalım bu kez? 30 çıkartalım. 150'yi bulmak için tanjant 30 olarak yazdım. 180'i kullandığım için isim değiştirmiyor. 150 geniş açı olduğu için eksi. Eksi tanjant 30. Ne yapıyorum? Sin 30 bölü kos 30. Sin 30 neye eşitti arkadaşlar? 1 bölü 2'ye. Kos 30 neye eşitti? Kök 3 bölü 2'ye. <clears throat> Buradaki ikiler yine gitti. Eksi 1 bölü kök 3 oldu. Payda da genelde köklü sayı sevmiyorduk. Ne yapıyoruz? Kök 3 ile çarpıyorum. Eksi kök 3 bölü 3 oluyor burası. <clears throat> Yani eğimim eksi kök 3 bölü 3 olarak bulmuş oldum. Bakıyorum eğimi eksi 1 olan D doğrusunun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açının ölçüsü kaç derecedir? Eğimi eksi 1. <clears throat> Yani tanjantı eksi 1 çıkmış. Tanjant alfası yaptığı açıya da alfa diyorum. Eksi 1 çıkmış. <coughs> Tabii ki bu açının ölçüsünü soruyor bana. Yani tanjant ne zaman? Eksi 1 diye soruyor arkadaşlar. Tanjant 135'in eksi 1 olduğunu biliyoruz. Değil mi? Biliyoruz değil mi? Öğrendik bunları. Çok söyledim. Çok söyledim. İnşallah ezberlemişsinizdir. <clears throat> Ki burada da sıkıntı yaşamayasınız. Tabii ki ezberlemediyseniz bu ezberlemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Bunları muhakkak öğreniyorsunuz. Tanjant 135 eksi 1. Gördüğüm gibi açım ne oldu? 135. Evet arkadaşlar, bu dersi de burada bitirelim. <clears throat> Yarın canlı dersimizde bunun devamını işleyeceğiz. O yüzden bunlara bakmanız muhakkak gerekiyor arkadaşlar. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.